Arkadaşlar size dediğim gibi bu mallarının evine geldim. Ha burada. Arı ne yapıyorsun lan şerefsiz? Lan sen niye ben şerefsiz diyorsun? Niye kanalımı çaldın lan? Asıl sensin şerefsiz Yusuf malı. Abicim beleş kanal değil mi ya? Çaldım işte, ne oldu? Ha zoruna mı gitti? Aslan parçası. Oğlum bedava kanal. Aa! Şu kuş mu? Ne kuşu lan? Aa harbiden kuş. Canım kuşum. Telefonu aldım gidiyorum. Arkadaşlar. Aç kilidi. Kaç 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 kaç. Gelme mal gelirsin. Kapatık arkadaşlar. Kanalı çaldım. K- kanalımı geri aldım. Artık ben evime gittim. Gidiyorum. Ben evime gittiğimde görüşürüz. Arkadaşlar evime geldim ve kanalımı geri aldım. Oley! Aa, Yusuf ne oldu? Götüne gidiyor mal Yusuf. Arkadaşlar. Of, kanalımı geri aldım. Şifresini de değiştireceğim. Şifresini de sayılı bir şifre yapmayacağım. Ve kanalımı geri aldım. Kanalımı geri aldım. Arkadaşlar. Oh, sonunda kanalımı geri aldım ve o Yusuf şerefsizinden de artık kurtulduk. Beni de artık şak bulur. Mal Yusuf. Arkadaşlar sana görüşürüz, kalbimdesiniz. Bay bay.